Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sayfa içerisinde resmi bir içeriğe göre konumlandırma olayına bakacağız. Bunu yaparken float kavramına değinmiş olacağız. Öncelikle ben yeni bir dosya oluşturuyorum. Dosyamın adına floatimage.html diyorum. Ünlem tab diyerek sayfa taslağımı oluşturuyorum. Floating image. Şimdi arkadaşlar şöyle bir işlem yapalım. Ben bir tane P ekleyeceğim. P'min içerisine bir tane resim ekliyorum. Resmimiz resim klasörümüzden gelecek. Zaten daha önceden bunu eklemiştik biliyorsunuz. R3.jpg. Bir de resmimin altında bir içerik olacak. Mesela bunu da loremle ekleyebiliriz. Şu şekilde ekledik. Sayfayı kaydediyorum. Tarayıcıda ne yaptığımızı öncelikle bir görelim. Şimdi resmimiz çok büyük bir boyutta olduğu için bu şekilde geldi. Bu istediğimiz bir durum değil. Öncelikle resmimizin genişliğini ve yüksekliğini ayarlayalım. Tabi bunları CSS yoluyla verelim artık. Geliyorum buraya. Img etiketime bir width tanımlıyorum. Mesela 200 piksel gibi bir değer olabilir. Height'ı girmeye gerek yok zaten. Otomatik olarak girmediysek verilecektir. Şimdi sayfayı yeniledim. Gördüğünüz üzere içeriğim bu şekilde geldi. Şimdi arkadaşlar bakın resmim sol tarafta varsayılan standart değerinde duruyor. Fakat içeriğim resmin en alt kısmından başlıyor. Yani ben bu içeriği şuradan başlatamadım. Şu an için normal şartlarda içeriği ben yukarıdan başlatamadım. Böyle bir problemimiz var. Yani ben bu içeriği biraz daha uzatsam, şöyle lorem deyip şuraya boşluk lorem diyelim, taba basalım. Hatta bir tık daha uzatalım. Bakın varsayılan değerinde yine yazım resmimin yanına gelmeyecektir. Fakat şöyle bir işlem yapsak. Mesela resme gelip bir float değeri versek. Float right desek. Sağa alacağım. Resmimi sağ tarafa göre hizalamış olacağım bir nevi. Sayfayı yeniliyorum. Bakın resmim sağa geldi. İçeriğim yukarıdan başladı. Görüyor musunuz? Resmim sağda, içeriğim de yukarıdan başladı. Bunu soldan da yapabiliriz. Gelin bunu soldan deneyelim. Bakalım soldan. Az önceki de aslında sola göreydi. Fakat float değeri vermemiştik. Şimdi soldan deniyorum. Sayfayı yeniledim. Bakın float sayesinde ben resmin yanına en üstten başlayacak şekilde içeriğimi oluşturabildim. Rahatlıkla bunu koyabildik. Hatta şuradaki lorem sayısını biraz daha arttıralım. Şöyle Sayfayı tekrar yenileyelim. Bakın, bittikten sonra, yani resmin boyutunu geçtikten sonra yazılar alttan tüm satırı kaplayacak şekilde buraya geliyor. Şimdi dış boşluk kavramını görmediğimiz için buraya ne vereceğimizi şu an için bilmiyoruz. Margin dediğimiz bir kavram var. Şu an için bu kavrama girmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Bakın, bu resim ve yazı P'nin içerisinde. P'ye geliyorum. Bir border ekliyorum. Border 1 piksel solid black. 1 piksel kalınlığında düz siyah bir çerçeve ekledim. Bakın, şu şekilde içeriğimin her tarafını kapsadı. Ben yazıyı uzattığım anda bu çerçeve otomatik olarak büyüyecektir arkadaşlar. Bakın, yazıyı uzattığım anda çerçeve otomatik olarak büyüyor. Fakat yazıyı küçültürsem ne yapacağız? Şöyle bir kısmını silelim yazının. Yazıyı azalttık. Yani resimden daha küçük bir duruma gelirse. Çok az daha silmemiz gerekiyor. Şu anda oldu aslında da. Şurayı da silelim. Bizim için daha net bir sonuç ortaya çıkacaktır. Sayfayı yeniledim. Gördüğünüz üzere resmimiz border'ın dışında kaldı. Yani border resmi kendi içerisine almadı arkadaşlar. Bu şundan kaynaklanıyor. Float akışı bozmayı sağlıyor. Yani biz aslında float değeri vererek resmin akışını bozduk. Akışını bozduk. Bu nedenle bizim buraya gelip P değerimize bir overflow özelliği vermemiz gerekiyor. Overflow auto. Artık bu şekilde, pardon, bu şekilde bizim içeriğimiz, yani resmimiz border'a sığdırılacaktır. Yani yazım artık ne kadar küçük olursa olsun, bakın şurayı da silelim. Border'ın içerisine resmimiz otomatik olarak sığdırılmış olacaktır arkadaşlar.